Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P U B G videolarına devam ediyorum. Ee, bir önceki videoyu beğenmiştiniz, o yüzden devam etme kararı aldım arkadaşlar. Ee, bu arada gördüğünüz gibi hala e, ölüm maçı şeklinde giriyorum. Çünkü e, arkadaşlar benim kulaklığımda bir sıkıntı var. Hani mikrofon iyi olduğu için kulaklık kullanıyorum ve kulaklıkta ses gelmiyor ama mikrofon iyi, o yüzden kullanıyorum. Yani ses duymuyorum. Hiçbir şekilde ses duymuyorum. Sadece mikrofonu olduğu için bu kulaklığı kullanıyorum. Diğer türlü de ses duyamadığım için diğer modlarda oynamam. Ama bu modda sesle çok önem vermediğim için bu e, modu kullanmayı daha çok yeğleyeceğim arkadaşlar. Baştan söylüyorum. Ve e, bir önceki videomda beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. O yorum atan arkadaşlar falan kardeşlerim, Allah razı olsun. Şuradan bir şey de kapatayım bir dakika, konuşmamı bölme. Bunu kapat. Zaten ses duymuyorsun. Ee, arkadaşlar çok Allah razı olsun diyorum var ya, adamın dibisiniz yani o konuda. Gerçekten beni takip eden birkaç adam gibi takipçim. Onlardan Allah razı olsun. Oğlum nereye gidiyor? La bugün sıkacaksın mı? Arkadaşlar inanmazsınız, bugün benim kaçıncı videom oldu ya. Oh. İyi var ya, kaç kaçıncı videom. İnanmaz, e, aynı cümle tekrardan kuruyorum ama gerçekten artık yoruldum. Hem işten geldim. Dedim video çekeyim. La ana dedim ki video çekeyim arkadaşlara. Kim? Serhat bile ya. E, video çekeyim arkadaşlara dedim. Hem yorgun yorgun geldim hem telefon kasıyor. İnanmazsınız. İnanmazsınız diye edip duruyorum ya. Ya elimde olmayan sebeplerden dolayı iyice hani fıttırıyorum arkadaşlar. Ya takım çok kötü geldi. Ya kaç tane videoyu sildim yani, açıkça söyleyeyim. Artık bunda hani kasar veya iyi oynayamazsam atacağım. Çünkü arkadaşlar çok yorgunum ya. Bildiğiniz gibi değilim. Gerçekten çok yorgunum ve video çekmek için hani ayakta duruyorum şu an. Yoksa uyurdum. Ee, o yüzden videoyu beğenirseniz, hani yorum atarsanız da çok mutlu oluyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Hani izlendiğini hissediyorum en azından. O beni mutlu ediyor yeterince. Bombayı patla artık. Of. Of. Tadından yenmedi. Şu an tadından yenmedi.
Şuradan sola geçelim. Ne diyordum ya? Var ya, iki kill alınca sevindim var ya. Uf. Yer mi lan Anadolu çocuğu bunları? Oh be, var ya, oy-, oynamayı özlemişim ya. Arkadaşlar çok yoruluyorum, çalışıyorum. Ee, Brawl Stars videolarını da lütfen izleyin. Ya iki kitleyi aynı anda tutmaya çalışmak gibi oluyor belki ama inanın çok farklı nedenler var. Onu videosunu çekmesi daha basit bir kere. Hani onu da söyleyeyim. Ya telefonum biraz sıkıntılı. Kulaklığım zaten sıkıntılı. Hani söylüyorum bunları hep size. Hani ben rahat edebileceğimi bilsem hani daha iyisini çekerim. Ya bütün ayarlar en düşükte oynuyorum. Daha ben ne yapayım yani? Ona rağmen kasıyor. <laughs> Of var ya, kanser sebebi ya. Oğlum vur artık. Bak neleri... Oğlum dur artık ya, dön ya. Öldürün lan, öldürün. Öldüremediniz ama olsun. Kasıyor arkadaşlar, çok sinir bozucu ya. Hani bak gerçekten iyi oynasalar tamam mı? Öyle ölsem tamam bir şey demeyeceğim. Derim ki tamam haklarıdır yani. İyi oynuyorlar. Ama abi benim telefonum kasması yüzünden adam beni öldürüyor ya. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Gerçekten olabilir mi? Ee, bir de arkadaşlar ben size aslında normalde bugün bir soru soracaktım. Sorum da şuydu. Hangi yayıncıları izliyorsunuz arkadaşlar? Ben merak ediyorum. Ben P U B G'de Kozmik Karınca'yı izliyorum. Ee, daha sonra şey, bir de Ersin Yekingel'in takımına Free. Onları izliyorum. Onlar biraz daha hoşuma gidiyor nedense. Ee, onları izliyorum. Brawl Stars'ta böyle ismini bilmediğim birkaç arkadaş izliyorum. Ama Brawl Stars videolarını çok izleyesim gelmiyor arkadaşlar. Nedendir bilmiyorum. Ee, Brawl Stars sanki izlenecek değil oynanacak bir oyun gibi geliyor bana. O yüzden galiba yani. Hmm, daha sonra ne söyleyeyim? Ya Kafa Topu ikiyi indirdim aslında telefonuma ama onun tabi videosunu hiç çekmedim. Oynaması çok basit bir oyun ama videosunu çekmedim. Neden çekmedim bilmiyorum. Bir kitle mi istiyorum aslında ya da bütün oyunları attığım bir mecra mı? Yani bir de şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Ya benim videolarım isterse tamam mı? Bir kişi bak sadece Bir kişi izlesin, tamam mı? Ben o bir kişi için videoyu atarım arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Ya kimse izlemesin, bu benim en azından bir video anım olur yani arkadaşlar, bu kadar. Benim illa zorla millete şey yaptığım yok. Zaten izleyin izlemeyin. Ben zaten yeterince şeyimi alıyorum. Nasıl diyeyim, eğleniyorum yani yeri geliyor. Tabii video şansıma da hiç eğlenebileceğim videolar denk gelmiyor ama ya en azından şöyle söyleyeyim. Ee, aklım gitti, adam gördüğüm gibi oldu. Hani dediğim gibi ben bir kişi için bile video çekerim. Yani kimse izlemezse de dediğim gibi en azından video anım olur yani YouTube'um. Ee, ama sizleri seviyorum nedense. Benden küçüksünüz ama çok böyle cana yakınsınız arkadaşlar. Böyle hepiniz kardeşim gibisiniz. Ee, Enes Batur'un hani ailem demesi gibi bir şey oldu bu ama olsun. <laughs> Hmm. Of var ya, telefon elimde şu alev alıyor, alev. Aha gördüm seni yakışıklı. Arkadan adam arkadan bile vuramadım ki. Yo benden benden ya benden kastığı için falan değil. Hiç öyle düşünme. Zaten ben genelde hep kast. Baksana şuna. Şuna baksana bak. on günde geliyor, on günde. <sighs> Valla ben zaten bir şey yapamadım ki. Arkadaşlar bu videoyu atacağım artık. Vallahi çok kaçıncı videom oldu inanmazsınız. Ee, şu cümleyi kurmaktan nefret ediyorum ama ya yoruldum artık. Hani uyuyacağım. Bu videoda böyle oluversin. Bak gerçekten çok güzel video çekeceğim zamanlar gelecek. Şu aralar çok yorgunum. Bir de ilk işe yeni başladığım için aşırı yorgunum yani. Yorgunluğun ikinci katı yani. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenmek isterseniz beğenebilirsiniz. Yorum atarsanız sevinirim. Ee, abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hani abone olanlar olmayanları da zorlasın bir şekilde. <laughs> Ee, yaklaşık bir yedi yüz abone gibi bir şey olduğumuzda daha güzel şeylere adım atacağım arkadaşlar. Ama yedi yüz aboneye kadar bir o yüz elli yüz altmış kişi gelinceye kadar bir kitle olsun istiyorum. Hani o yüzden ekran başına çıkamayabilirim. Hani her şeyimi ayarlasam bile. Büyük ihtimal ayarlayamam ama e, diyeceğim bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Videomu lütfen beğenmeyi, işte yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.